Göksu. Parmaktan sonra.
Mehmet Ali Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçen sizi misafir ettiğimizde henüz bir projemiz yoktu. Araştırma aşamasındaydık. Fakat geçen ay 26 Şubat'ta istediğimiz arsayı bulduk, satın aldık, anlaşmamızı yaptık. Mimari projemizi çizdirdik. İnşaatını da biz üstlendik. Toplam 2 bloktan oluşan 146 konut karma proje. 1+1, 2+1, 3+1 daire seçenekleri var. Oradaki broşürdeki görseller birebir gerçek.
Sky Göksu değil mi?
Evet.
Diye geçiyor.
İsmini de Sky Göksu koyduk. Sky zaten bizim kendi markamız.
Lokasyon olarak neresi?
Bu Eskişehir yolu üzerinde Çankaya Üniversitesi'nin hemen arkasında. Sarı yol Eskişehir yolu zaten. Buradan hemen 8 kilometre ilerisi zaten. Çankaya Üniversitesi var burada. Bizim ilk projemiz burası. 750 metre mesafede Eskişehir yoluna. İkinci projemiz hemen Üniversite Nizamiye'nin karşısında. Buraya da müteahhite vereceğiz. Üçüncü projemiz de ilk projemizin yanında burada. Şu an buranın inşaatını biz yapacağız. Lansmanı yaptığımız yerde burası. Faik Bey ile Tuğba Hanım'ın destek olduğu projemiz burası. Coşkun Bey bile almak istemiş. Ona da görüşeceğiz inşallah. Yani. Bina görselleri de hani çoğu projede temsilidir yazar. Bizimkiler gerçek birebir.
Bittiğinde böyle olacak.
Evet, aynen böyle olacak yani. 80 tanesi 1+1, 44 tane 2+1 var, 22 tane de 3+1 var. Yani daire büyüdükçe talep azaldığı için biz küçültmeye çalıştık mümkün olduğu kadar.
Vallahi çok güzel. Hayırlı olsun.